Herkese merhabalar Kasap Genç kanalından. Bugün sizler için kuzu kelebek pirzola hazırlıyoruz. Önümüzde ufak bir kuzu karskimiz var. Başlıyoruz. Öncelikle karskimizin küşleme kısımlarını çıkaracağız. Küşleme kısımları da kuzumuzun bonfilesi oluyor. Şimdi bu şekilde önümüze aldık kuzu belimizi. Şu şekilde tutuyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4. Bu şekilde küşlememizin bir tarafını açtık. Bu şekilde ufak bıçak darbeleriyle etimize zarar vermeden küşlememizi çıkarıyoruz. Bir tanesini çıkardık. Şimdi diğerini çıkarıyoruz. Bu şekilde. Hem alttaki lokum etimize, kontrafile kısmımıza zarar vermedik. Hem de küşleme etimize, kuzunun bonfile kısmına zarar vermeden bu şekilde küşlemelerimizi çıkardık. Şimdi kuzu kelebek pirzola çıkaracağımızdan dolayı bunun iki çeşidi var. Bir kemiksiz olanı var, bir kemikli olanı var. Biz şu anda bugün bu videomuzda kemikli olanı yapacağız. Kuzu kelebek pirzola dediğimizi yapacağız. Şimdi bunu yapmak için şurada bir sırt kemiğimiz var. Şöyle bıçakla sırt kemiğimizden şu şekilde bastırarak açıyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Ufak bıçak darbeleriyle bu şekilde açtık. Sonra satır yardımıyla bunları buradan ve buradan böleceğiz. Dengeyi sağlaması amaçlı iki tarafı da aynı gibi yapıyorum. Bir tarafı çıkardık. Bu şekilde bir tarak kemiğimiz çıkıyor. Şimdi iki tarafta şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çıkardık. Şimdi yapacağımız işlem, kemiklerin arasından etimizi bölüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde diğerlerini de hemen yapıyoruz. Lokumumuzu aldık. Ters çevirdik. Ortadan dümdüz bir şekilde bastırıyoruz. Kemiğe çiziyoruz. Açtığımızda bizi şöyle bir görüntü karşılıyor. Aynı işlemi hepsine yapıyorum.
Kuzu kelebek pirzolamız bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.